Arkadaşlar A101'e geldim. Bakın şu şekilde kaselerin fiyatları 59 TL'ymiş. Siyah kaseler. Bunları tabaklarından almıştım. 35 TL arkadaşlar. Kase 12 mililitre. Siyah kaselerde 59 TL'ymiş. Evet, şu tabaklar var arkadaşlar. Yemek tabakları. Onların fiyatları da 59 TL. A101'de bakın arkadaşlar. Kaseler de 100 TL'ymiş arkadaşlar. Kayık tabakları 100. Şöyle bardak desenleri, modelleri var. Arkadaşlar bunlar da şu şekilde küçük bardaklar var. 18 TL, 19 TL de var. Kahve bardakları. Bakın arkadaşlar. Şurasında tutacak yeri yok. Bu tutacak yeri şunu yok arkadaşlar şu şekilde. Evet, şu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Su bardaklarını, çay bardakları, kuplu çay bardakları, su bardakları. Evet, şunlar 100 TL'ymiş arkadaşlar. Bakın fırın için güzel bunlar. 100 TL diyor. Şu şekilde şekerlikler var hatta. Tabakların modelleri yeşil mavili arkadaşlar.